Şimdi çok kıymetli bir konuğum var. Ee, uzman psikolog Asım Eren bizimle. Ee, Asım Bey, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ee, söylememde bir mahsur var mı e, Asım Bey?
Yok.
Ee, Asım Bey vallahi bütün engelleri aşmış. Ee, ve m, doktor e, tıp mı okudunuz?
Evet, uzman psikolog. Ee, Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümü.
Uzman Hacettepe Psikoloji bölümünü okumuş. E, kendisi görme engelli ama harika bilgileri var şu anda.
Ben biraz önce sizi dışarıda dinlerken e, aynı konuşma tarzınızı benim üniversiteden bir hocam vardı, Nursel hocam.
Bizimle paylaşacak. Evet. Buyur.
Aynı ona benzettim. Hatta onun e, dışarıda kulaklarını çınlattı sürekli. E, çok mutlu oldum. Kendimi sizin yanınızda o kadar rahat hissettim ki. Yani kendimi hocamın yanındaymış gibi hissettim şu anda.
Çok teşekkür ederim. Öyle mi? Ee, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Ee, ne kadar güzel. Ee, bence çok çok iyi bir e, örneksiniz. Ne kadar güzel. Ee, bir şey soracağım.
Tabii.
Hani sorularımız var ama ondan önce e, zor oldu mu okul yılları? Ne eksiklik vardı sizin için oralarda?
Aslında şöyle desek aslında zor oldu mu?
Bir küçücük bir şey söyler misiniz? Çok merak ettim.
Hep biz toplum olarak hep negatife odaklanmışızdır.
Evet.
Bilinçaltımızda hep zor, yapamam, başaramam telkini verdiğimiz zaman bilinçaltını hep başaramıyoruz. Ama ben şunu düşündüm. Ben bu yola çıktımsa bu işi mutlaka başaracağım diye çıktık. Tabii ki zorluklar olmadı değil. Özellikle e, okul dönemimizde kitaplara ulaşmak bizim için en büyük sıkıntı buydu. Şimdi artık bilgisayarlar var, bilgisayarlarımızda ekran okuyucu programlar falan hepsi var. Onda sıkıntı olmuyor ama kitap okutmak bizim için en büyük problem oydu. İşte birilerine rica ederdik, sağ olsunlar bizleri kırmazlardı, okurlardı, o konuda e, yardım alırdık ama çok şükür insan istedikten sonra başaramayacağı hiçbir şey yok.
Sizi sizi canı gönülden kutluyorum.
Yeter ki istensin. Yani insanın karar verip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur derim.
Hiçbir şey yok. Bravo, bravo.
Kesinlikle.
Efendim uzman psikolog Asım Eren sorularımızı yanıtlayacak. Ee, vallahi ben onur duydum sizi ağırlamaktan bugün Asım Bey.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Ee, hakikaten çok mutlu oldum. Bunu çok samimi söylüyorum.
Ben burada burasını sanki evim gibi hissettim. Sizin o kadar e, yanınızda olmak, böyle güven içinde çok mutlu hissettim kendimi.
Çok öylesiniz, güvendesiniz gerçekten.
Aynen.
Ee, siz e, sesten çok iyi, e, e, onu en iyi siz anlarsınız.
Sizin, evet. Aynen. Sizin o samimiyetinizi ta dışarıdan anladım ben zaten.
Sesten değil mi? O şeyi anlıyor.
O güzel sıcak hava ta dışarılara kadar taşıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizi tebrik ediyorum ben de tekrar tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi panik ataktan bahsedeceğiz efendim. Hocam e, panik atak nedir? Panik atak bir hastalık mıdır? E, bahsedeceğiz. Panik atak nedir hocam?
Evet. Panik atak nedir? Ee, çok güzel bir soru aslında. Panik atak, asrın, çağımızın psikolojik sorunlarından bir tanesi desek hiç de yanlış olmaz.
İçimize attığımız olumsuz duyguların, kaygıların, endişelerin, anksiyetenin taşma anı, birikim deriz genel itibariyle. Panik atak hayatımıza ansızın çıkar ve gelir. Nasıl olur? İnsanda bir bilinçaltı vardır. Bir de bilinçaltımıza attığımız olaylar vardır. Deriz ki işte içime çok attım, içine attın, içine attık deriz. İşte bu attığımız birçok olayı içimize atarız. Nedir? Ee, bir yakınımızı kaybederiz, biriktiririz, atarız. İşte bir farklı bir şehre gitmişizdir, içimize atarız. Ee, buna benzer birçok, işte okulda başarısız olmuşuzdur, içimize atarız, bastırırız. Yani bilinçaltı kovamız dolar, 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 en sonunda da taşmaya başlar. İşte bu taşma anı en son had safhasına ulaştığı zaman işte panik atak olarak ortaya çıkıyor. Yani belirli e, durumlarda gösterilen ataklar şeklinde ortaya çıkıyor. Biz buna genel itibariyle panik atak diyoruz.
Evet.
Ansızın hayatımıza çıkıp gelir ve ataklar şeklinde de ortaya çıkıyor.
Evet. Ansızın gelince bir örnek verebilir miyiz hocam? Nasıl e, geliyor?
Mesela nasıl geliyor? Yolda, yolda gidiyorsunuz ya da bir arabaya biniyorsunuz.
Ne nedir yani?
Bir anda aslında ta geçmişi vardır. Biraz geçmişe döndüğümüz zaman yıllar boyu biriktirmişiz, atmışızdır içimize. Bastırmışızdır, bilinçaltı kovamızı doldurmuşuzdur. O musluk sürekli damlar, damlar, damlar ve bardağı taşıran en son damladan itibaren bilinçaltı kovamız taşmaya başlar. Ve panik atak kendini gösterir. Nasıl? İşte kalp krizi şeklinde, geçiriyormuşum şeklinde, e, nefes almakta zorluk, bayılacağım, öleceğim, hakimiyeti, kontrolü kaybedeceğim gibi düşünce yapılarıyla hayatımıza çıkıp geliyor.
Evet. Ee, ve e, hayatının bir döneminde bilerek ya da bilmeyerek insan böyle bir şey durumla karşılaşıyor. Belki çok çabuk atlatılıyor. Ee, ama uzun süreli olanlar da var değil mi hocam?
Evet, yani aslında e, en önemli nokta şu, kişilik yapımızla alakalı e, panik atağa yakalanmak. Panik atağın e, yakalananların kişilik yapıları genel itibariyle duygusal, karamsar gibi yapılara sahip olduğu için bundan dolayı da daha çabuk panik atağa yakalanabiliyorlar.
Evet. Ee, panik atağın temel belirtileri nelerdir? Demin biraz bahsettiniz. Panik atakla kalp krizi arasındaki farklar nedir ki? E, hakikaten burada bir karıştırılma olabiliyor değil mi efendim?
Evet, evet ben hatta isterseniz önce e, hep bize sorarlar, telefon açarlar. E, panik atağın bir hastalık olup olmadığını bize genel itibariyle sorarlar. İşte hocam telefonum çalar, buyurun efendim derim. Hocam çok hastayım, kendimi çok kötü hissediyorum. Buyurun efendim, sorununuz nedir?
Kalp krizi geçiriyorum. Kalbim çok fena küt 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 atıyor. Sanki ölecekmişim, bayılacakmışım gibi geliyor. Peki efendim derim, peki bu nereden e, biliyorsunuz hasta olduğunuzu? İşte kalbim çok hızlı atıyor. Peki kalp krizi geçireceğim zannediyorum diye düşünür. Peki kalp krizi geçiren insan gerçekten kalbi hızlı mı atar? Aa, gerçekten öyle miydi hocam? Bilmiyorum der. Yani bunu hastalık olarak düşünür. Aslında panik atağın kendisi bir hastalık kesinlikle ama kesinlikle değil. Biz mesela e, genellikle doktorlar e, bir bayan doğum yapar. Anne olacaktır. Ona bile hasta deriz. Şimdi hasta insan doğum yapabilir mi? E, yapamaz. İşte hastalık e, kelimesi yerleştirildiği için ve o şekilde kendini kabul etmeye başlıyor. E, kalp krizi ile panik atak birbiriyle karışıyor. Evet, en önemli nokta da aslında burada.
Kalp krizinde hızlı atmaz mı? Oradan bir şey öğrendim.
Şimdi şu oluyor. Kalp krizinde, e, kalp krizinin belirtilerini şöyle sıralarsak, ağrı genellikle yoktur. Olsa da bir baskı şeklindedir kalp krizinde. E, göğüse bastırıldığı zaman artmaz. Sanki göğsümüze birisi oturmuş gibi e, hissederiz. Uyuşma genellikle olsa da e, sol kola yayılıyor. E, kusma genellikle olur kalp krizinde. Ama panik atakta ise şöyledir, ağrı keskin bir ağrı şeklindedir. Yani beş dakikadan fazladır, on dakika, on beş dakika gibi uzun süre zaman alır. E, göğüse bastırıldığı zaman panik atakta artar. Mesela nefes alırken e, aynı şekilde artıyor. Uyuşma tüm bedene yayılır. Tüm bedene yayılır.
Hmm.
Kusma, bulantı genel itibariyle çok azdır, yani yok denecek kadar azdır. İşte bunu bilmediği için, bunu bilmediği için danışanlarımız, eyvah şimdi ben kalp krizi geçiriyorum, şimdi ne olacak? Öldüm, bittim, bayılacağım. Acaba hakimiyeti kaybedecek miyim? Kontrolü kaybedecek miyim gibi düşünceler ortaya çıkmaya başlar. Ve bunu kabullendiği andan itibaren buna göre davranmaya başlıyor bilinçaltı. Ben ölüyorum galiba, ben kontrolü kaybediyorum galiba, kalp krizi geçiriyorum diye düşündüğü için bu şekilde davranmaya başlıyor.
Evet. Ee, panik atak yaşayan kişilerin kişilik özellikleri nelerdir hocam?
Evet, e, genel itibarıyla kişilik özelliklerine geldiğimiz zaman duygusal yapılara sahiplerdir. Mükemmelliyetçi kişilik yapıları ağır basar genellikle. Vesveselidir, endişelidir, detaycıdır, kaygılıdır.
Kaygılı mıdır?
Mesela genellikle detaycılık, vesvese çok ağır basar. Arar bizi. Hocam gerçekten bana söyleyin, ben çıldırmayacağım değil mi?
Yok derim, gerçekten çıldırmazsınız. İşte gelmek istiyorum işte terapiye der. Tamam, konuşuruz. on beş dakika sonra yine arar. Gerçekten hocam doğru mu söylüyorsunuz? Gerçekten öyle mi? Çünkü hep bir vesvese vardır. Hep bir endişe yapısına sahiplerdir genellikle.
Evet.
Bu da kişilik özellikleri. Yani bu tip yapılar zaten kişilik yapısına sahip olmasalar panik atak kolay kolay yakalanmazlar.
Evet. Hocam kısa bir e, ara vereceğiz.
Tabii.
Reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra devam edeceğiz. Sormak istediğiniz bir soru varsa hocama sorabilirsiniz. E, Asım Eren kim? Asım Eren e, kardeşiniz mi?
Benim.
Ha, hayır. Siz kendiniz mi attınız bu tweet'i? Ha, evet, Asım Eren sizsiniz. Özür dilerim. E, siz gelmeden tweet mi attınız?
Evet. Evet.
Harikasınız. Ben kim attı, birisi mi attı diye ben doğru okumuyorum.
Ben gönderdim. <laughs> Yok, ben gönderdim.
Önümdekiyle ona bakmıyorum. <laughs> Reklamlar, tweetinizi retweetledim hocam.
Ha, teşekkür ediyorum.
Reklamlar. <laughs>
Harika.
Yayında mıyız? Ay ben bakıyorum. Ee, efendim Fatma e, sormuş. E, diyor ki hocama sormak istiyorum. Anksiyete bozukluğuyla panik atak arasında e, fark nedir e, diyeceğim ve sonra panik atak yaşayan kişilerin kişilik özelliklerini geçtik galiba. Panik atağın alt katmanlarında hangi psikolojik sorunlar vardı?
Alt katmanlarında.
Siz ikisini birbirine bağlarım dediniz.
Evet. Hı hı. Panik atak, evet. Ee, panik atak aslında bir çatı rahatsızlığıdır. Bir piramidin üst katmanıdır. Panik atağın altında depresyon, anksiyete, endişe bozuklukları gibi birçok psikolojik e, sorunları temelinde barındırıyor. E, anksiyete de aynı şekilde, anksiyeteydi değil mi?
Evet.
E, panik atağın alt katmanlarındandır. Yani panik atak olabilmesi için bunların hepsini bir arada, birçok e, psikolojik sorunu bir arada barındırması gerekiyor.
Yani böyle ağlama krizleri falan da bunun içinde midir?
Ağlama krizi, tabii ki aslında ağlamakla, aslında e, kişi ağlayarak duygularını boşaltıyor.
O da bir soru.
Bu neyi gösteriyor? Bilinçaltı kovasının dolduğunu gösteriyor. Şimdi bazı insanlar mesela duygularını ağlayarak boşaltır. Bazı insanlar gülerek boşaltır. Bazı insanlar bağırarak, çağırarak boşaltır. İşte çok da doğru olmasına, olmamasına rağmen bazı insanlar vurarak, kırarak boşaltır. İşte bu aslında temelinde bilinçaltı kovasının fazlasıyla dolup taştığını, yani haber veriyor. Aslında diyor ki sen doldun, beni boşalt diyor. Bir nevi alarm, alarm mekanizması.
Boşaltmak için bir e, psikoloğa gitmemiz lazım.
Duy tekniklerimiz var. Evet, evet.
Bir sürü teknikler var.
Evet, biz bunları tekniklerini uyguluyoruz.
E, peki panik atağı tetikleyen negatif düşünceler nelerdir hocam?
Evet, panik atağı, biraz önce söylemiştim e, en başında. Ne dedik? Kişilik yapıları duygusal bir yapıya sahiptir. Mükemmelliyetçi bir yapıya sahiptir demiştik. En önemli noktalardan bir tanesi de panik atakların negatif düşüncelerinden bir tanesi, kalp krizi geçiriyorum, geçireceğim, ölecek miyim? Bunun için acaba dışarıda e, bir kaza kurşunda kurban gidebilir miyim?
Hmm.
Bir sürü olay oluyor. Onun için dışarı çıkma.
E, bu gibi negatif düşünceleri vardır. İşte ölebilirsin, çıldırabilirsin gibi e, düşünceler geliştirir ve buna inanır ve buna göre davranmaya başlar. Ve bilinçaltı neyi düşünüyorsa, çünkü ona e, o şekilde yerine getirmeye başlıyor düşünce.
Evet.
Düşüncelerimize göre yaşıyoruz aslında temelinde.
Evet. Peki.
Aman uzak dur, kendini kapat, dışarı çıkma. Bu, bu sefer ne oluyor? Sosyal hayatını yaşanmaz hale getiriyor.
Evet. Panik atak tedavi edilebilir mi? Ee, bir de çok önemli bir şey. Bir günde, buranın altını çiziyorum.
Evet.
Bir günde panik atak tedavisi mümkün müdür? Buyurun hocam.
Kesinlikle ama kesinlikle panik atak aynı şekilde tedavi edilebilen psikolojik bir sorundur.
Tedavi edilebilir mi?
Edilemez diye bir şey yok. Aynı şekilde edilir. Şöyle diyeyim ben size. Ee, ormanda gidiyorsunuz. Karşınızda bir ayıyla karşılaştınız. Allah korusun der herkes, aman <laughs> görmeyeyim. Ama ne düşünür o anda? İşte ayı beni yiyecek. O anda ayıya yem olabiliriz. İşte bizim sempatik sinir sistemimizde vücudumuzu bizi korumaya yönelik e, çalışan sempatik sinir sistemi hemen devreye girer. Ve e, o anda ne olur? Kalbimiz küt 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 atmaya başlar. İşte terleriz, üşüme buna bağlı olarak, e, baş dönmesi, e, görmede bulanıklık gibi bizi korumaya yönelik e, bu sempatik sinir sistemi devreye giriyor. İşte siz normal atak esnasında da bunları yaşıyorsunuz.